Arkadaşlar hepinize merhabalar. Güzel bir oyunda daha karşınızdayız. Mech Wars. Evet. Mekanik savaşlar gibi bir anlamı var dilimize çevirince. Bugün Mech Wars oynayacağız. Şu anda oyuncular aranıyor gördüğünüz gibi. Bazen tamamı e, gerçek oyunculardan oluşan ekiplerle karşılaşabiliyoruz. Kendi takımımızda, karşı takımda. Bazen de e, birçoğu e, şey olabiliyor. Bilgisayar tarafından yönetilebiliyor. Oh, yanlış robotla. Burada çeşitli özelliklerimiz var arkadaşlar. Mesela şu an ben önüme bir kalkan aldım. Bunların hepsinin süreleri var. Kalkan mesela şu an boşa çıktı. Karşıda da bir ekip var. Drone özelliğimiz var. Yardımcı bir drone alabiliyoruz. Oyunda ilerledikçe bu fonksiyonlar. Şu an zırha büründüm. Bir de şöyle iyileştirmemiz var. Tabi bu kadar teknoloji uçmazsa olmaz. Yerden yükselebiliyoruz. Bu tarafta şimdi oo, bir saldırıya karşılaştık. Şimdi onun kalkanı gidecek, bizimki gelecek. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler ısınmalar. Şu anda uçmak için yeterince gücümüz var. Ama onun fırsatını bulamadık. E, silah da e, şu sağda gördüğünüz kısım ısınabiliyor silahımız. Diğer robotlarda birisi bizi öldürürse diğer robotlarda göreceksiniz bunu. Her bir robotun farklı özellikleri var. Taşıyabildiği silah sayısı da farklılıklar gösterebiliyor. Şu anda biz muhtemelen ölmek üzereyiz. Şunun icabına baktık. Şurada bir robot var galiba. Evet.
Ben zırh aldım ama muhtemelen yetmeyecek. Evet, gitti. Şimdi diğer bir robotumuza geçelim. Bakalım nerede düşman unsurları. Evet. Şurada gördük. O kalkan aldı etrafına. Silahımız da ısındı ama şunu bir işini bitirmek istiyorum. Biz de drone'umuzu çağırdık şimdi. on beş on üç öndeyiz ama on dört oldu. Bizim bir an önce Oo, sıkıştık burada. Evet, on yedi on dört kazandık. Bir de seviyemiz yükselmiş oldu. Hammer isimli siyah. Ha, bu galiba lazer silahı. O geldi. yedinci seviyedeyiz. Ee, eğer ismini değiştirmediyse bu isimleri ilk e, oyun atıyor. Şu anda şey yokmuş e, oyunda. Bizim takımda dahi. Ama bazı arkadaşlar oynarken değiştirmiyor. İşlerinde normal oyuncular da olabilir. Devam ediyoruz. Buradan reklamını izleyip kazandığınız ödülü iki katına çıkarabilirsiniz. Gerek yok. Yeterince var. Ve sandık geldi. üç altın ondan çıktı. Bu özellikleri oyun ilerledikçe göreceksiniz. Titan silahı da geldi. Bu silahlar yalnız şu anda çıkıyor. Ee, tamamen şey değil. Kullanılabilir değil. Seviyeniz gelince kullanıyorsunuz. Bir de öncesinde yapmış yapmanız gereken şeyler var. Bakın burada güçlendirilmiş çelik alaşım makinesi diyor. Bunu e, bedelini ödeyerek, bakın bunu alamıyoruz. Çünkü hiç daha önce karşılaşmamışız. Bakalım silahlardan hangisi vardı. Titan'ı alıyoruz. Sağ kısımda taslak üretim hattını alıyoruz. Gelişmiş mermi. Bunu alalım. Şu füzeyi bekliyorum. Şu çıksın diye daha çıkmadı. Gayet iyi bir özellik. Buradan önce bir aşağıya alalım bunları. Yapabileceklerimizi.
Arkadaşlar burada yeterince e, altınız ve paranız varsa bunları geliştirebiliyorsunuz. İster zamana yayabiliyorsunuz. İsterseniz de peş peşe gelişmeler yaparak hızlandırabiliyorsunuz. Şu anda bunlara e, çok bir aciliyet vermiyorum. Oyuna odaklanalım. Tekrar göstereyim. Buradan bu kısımdan giriyorsunuz. Burada yapılabileceklere e, sağ kısma taslak üretim hattını alıp yapıyorsunuz. Daha sonra da bu yaptığımız özelliklerden kullanılabilir olanları seçip alıyoruz. İlk defa kullandıklarımız oluyor. Bazen de seviyesi yükseliyor aldıkça. Güçlendirmelere bakalım. Güçlendirmelerde de gelişmiş mermi var. Artı bir saniye boyunca silahların hasar güçlerini yüzde yirmi artı bir artırır diyor. Evet, alalım. yüzde on altı azaltır. Şu an başka yok. Sıradaki oyuna geçiyorum arkadaşlar. Evet, şunu da e, madem geçmeden gösterelim. Bakın üç tane robotunuz var. İster dört yapın, ister beş yapın, ister altı. Bana şu anda üç tane yetiyor. Hatta iki tanesi bile işimi görüyor genelde. E, buradan donat kısmına geldiğiniz zaman burada robotunuz. Ben tamamını yükselttim. O yüzden şu anda açılmıyor. Buna tıkladığınız zaman robotunuzun çeşitli özellikleri var. Özellikleri yapınca bu üstlerinde elli ve kırk gibi yazan yerler yükselmiş oluyor. Biz tamamını tamamlamışız üçünde de. Bu kırk seviye bir robot. Ancak kırk seviyeye kadar yükselebiliyor. Bu sağda da hangi robota girerseniz bakın onun silahlarını görüyorsunuz. Buradan yükseltme yapabiliyorsunuz. Ben bastım. Şu anda altınımız yetmiyor buna. Ee, beklemek zorundayız birazcık daha. Buradan bu gelişmeleri yapıyorsunuz. Zaten son gelişmesinde bu da. Ee, bakalım bunlarda yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bu da bin yüz altmış sekiz altın istiyor. Gerek yok. Yeterince iyi zaten robotlarımız. Şimdi savaş diyoruz o zaman. Evet. Az önce bahsettiğim şeyler burada. Bakın. Yokmuş. Onu da şimdi donat dedik. Robotumuzun özelliklerine dahil ettik. Kaldır diyebiliyorsunuz. Tabi bu sağda görüyorsunuz. Buraya artı ve eksi olarak değer yazıyor. Buradan da bakın gelişmiş mermi, zırh, mobil kalkan. Bunlardan istediğiniz ihtiyacınıza göre alıyorsunuz. İlerleyen seviyeler şu füze fırtınası geldiği zaman bunu illaki birinin yerine alacağım. Kalkan alanı var. Mobil kalkan var. Mobil kalkan bir seviyede. Kalkan alanı da şu anda bir seviyede. Drone desteğimiz dördüncü seviye olmuş. Teleport var. Baskı altındayken tıkladığınız zaman başka bir yere ışınlıyor sizi. E, şu an bu şekilde e, giriyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım.
Farklı bir arena açıldı. Oyun modu takım ölüm maçı diyor. Bütün düşman robotlarını yok et. Süre bitiminde en çok öldüren kazanır. Haydi bakalım. Muhtemelen tabii ki biz kazanacağız. Hemen drone'umuzu alalım yanımıza. O da bizi fark etti. Yükleniyor. Evet, ilk düşmanın icabına baktık. Şu anda silahımız iyice ısınmak üzere. İkinciyi de halledeceğiz diye düşünüyorum. Kalkan yaptı kendisine. Evet, şunu hallettik. Kalkanı bitince üçüncünün de icabına bakabildik. Burada bir robot daha gitti. Şu an altı üç öndeyiz. Burada arkadaşlar karşınızda çok fazla normal oyuncu yoksa iş biraz size kalıyor. Siz iyi bir oyun çıkarırsanız kazanırsınız maçı. Ama e, mücadeleniz çok etkili olmazsa tabii ki kaybedebilirsiniz. Çünkü onlar da bilgisayara karşı oynasanız da elleri armut toplamıyor. Bakın ısındı şu anda. İşini bitirdik. Evet. Hem makineli silahı var bu robotumuzun. Hem de bir ağır silahı sahip. Kendisine bir alan yaptı. Biz de keselim şu alanı. Kaçıncının icabına baktık hatırlamıyorum. Bakın ışınlanma yaptı az önce bir tanesi.
Hem yakıtımız bitti uçmak için, hem de e, silahlarımız ısındı. O da bitti. Evet arkadaşlar, yirmi ikiye on üç. Daha on dokuz saniyemiz var. Şunun işini bitirelim. Hanemize artı bir daha yazdıralım. Evet. Bu oyun da burada tamamlandı arkadaşlar. yirmi dörde on beş bitirmişiz. yedinci seviyemiz birazcık daha ilerledi. Buradan bakalım ne yapmışız. altı yüz doksan bir bin yedi yüz seksen dokuz puan almışız. on iki tane robotu biz yok etmişiz. Reklam izlemiyorum yine. Arkadaşlar güzel bir robot oyunu. Oynamanızı tavsiye ederim. Bir tane daha bir, bir karşılaşma daha yapsak mı acaba? Sonraki karşılaşmayı bir sonraki oyunda yaparız. Şimdilik izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki oyuna kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.